Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO zirvesi için Litvanya'nın başkenti Vilnius'a ziyarette bulunacak. Erdoğan ziyareti boyunca ABD Başkanı Joe Biden, İsveç Başbakanı Ulf Kristersson ve Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis gibi isimlerle kritik görüşmeler yapacak. NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi 11-12 Temmuz tarihlerinde Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta düzenlenecek. Zirvede Ukrayna'daki savaşın yanı sıra NATO coğrafyasına yönelik meydan okumalar hakkında stratejik düzeyde görüş alışverişinde bulunulacak. Tüm biçim ve tezahürleriyle terörizm başta olmak üzere NATO tarafından tespit edilen temel tehditler karşısında NATO'nun savunma yapılanmasının ve caydırıcılığının güçlendirilmesine yönelik planlamalar ele alınacak. Planlar NATO'nun bir savaş haline hazırlığında nasıl harekete geçileceğini de içeriyor. Zirve öncesi NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, İsveç Başbakanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan üçlü bir toplantı yapacak. Erdoğan'ın zirve kapsamında Yunanistan Başbakanı Miçotakis'le de görüşmesi bekleniyor. Erdoğan ayrıca ABD Başkanı Joe Biden'la da yüz yüze temasta bulunacak. Erdoğan'ın zirveye katılan diğer liderlerle ikili görüşmeler yapması öngörülüyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de zirve için Vilnius'ta olacak.